Kimsenin içine sinmedi bu düzen dedikleri dengesizlik. Kimse kabullenmedi haksızlıkları.
Bu işin hallolması için bu sömürü düzeninin değişmesi lazım gelir. Bunun adına adil düzen denir.
Öyle ki nefes aldırmaz, gün yüzü göstermez. Feleğin değil ki bu, zulmün, sömürünün çarkı. Okurken, çalışırken, gençken, yaşlıyken ezdikçe ezer insanı.
İşte bir ülke, bir halk böyle ezilir. Maalesef halkımız tamamen perişan olmuştur.
Kimsenin içine sinmedi bu düzen dedikleri dengesizlik, baştan başa adaletsizlik. Öyle ki içini boşaltmadan vermez hak edene hakkını. Susturur insana haklarını hatırlatanı. Ama bir yere kadar. Çünkü hep susturulamayan bir adam çıkar. Aydınlığın telaşı büyürken gözlerde, karanlığı böler beyaz takım elbisesiyle.
Bir üniversitede bir profesör olabilirsiniz, Nobel ödülleri alabilirsiniz. Ama eğer ülkenizin insanı bugünkü olduğu gibi açsa, sefalet içindeyse, müşkülat içen, sıkıntı içindeyse sizin bu Nobel ödülleriniz ne işe yarar? Bu sebepten dolayıdır ki asıl faydalı olan ülkesinde yaşayan 70 milyon insana hizmet edebilmektir. Allah'a şükürler olsun biz bir yolu seçtik, milli görüş çığırını açtık ve Türkiye'miz ne zaman milli görüş iş başına geldiyse hep yüzü güldü.
İşte bizim davamızı böyle başlattın. Karanlığı dağıttın bir kere. Adaleti hatırlattın bir kere. İnsanca olanı gösterdin, hedef bıraktın, hayal ettirdin. Her şey bir hayalle başlar dedin. Birlikte hayal kurduk ve mücadelemize başladık. Her birimiz yüreğimize bir erbakan kattık. Mazlumlar, mahzunlar, çocuklar aşkına, hakkaniyet, adalet, insaniyet aşkına atmaya başlayınca
Yeryüzünde adil bir düzenin kurulması için vahşetin durdurulması, adaletin, barış ve huzurun temini için, Bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyorum.
Durmuyor yüreğimiz. O kan yürüdü bir kez damarlarımıza ve bizden istediğin
Heyecan, heyecan, heyecan.
hala diri, hala taze, büyüdükçe büyüyor göğüs kafesimizde. Sen bize miras olarak sadece davayı değil, yüreğini de bıraktın. İşte bu yüzden biz de fikirleri susturanların karşısında Erbakanca durmak var. Yalın ayaklı çocukların hesabını sormak var. İşsizliğe, açlığa ve yoksulluğa karşı bu cennet vatanda hakkımız olanı almak var.
Hocam ne yap yap, Saadet Partisi iktidara getir ve hasta annesine ekmek temin etmek için arabanın arkasında kocan.
Onurun, haysiyetin, şerefin mücadelesini gururla yürütmek var. Adil devleti kurmak var.
Adil bir düzenin ilk görevi önce insanca yaşayacak şartları yerine getirmektir.
Kimliğine bakmadan insanın derdini dert edinmek var. İnsanca yaşama kavuşmak var. Erbakan gitti, düzenimiz kaldı diyenlerin karşısında bu bozuk düzeni değiştirecek olan binlerce Erbakan var.
Zulüm ebedi olamaz. Kötülük mutlaka hüsrana uğrayacaktır.
Demir asalarımız, demir çarıklarımızla adil devlet, insanca yaşam yolunda attığımız her adım Necmettin Erbakanca. Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı vefatının 11. yıl dönümünde rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz. Saadet Partisi.